Hayatta hepimizin bazı rolleri var, bazı kimlikleri var. Eş kimliği var, arkadaş kimliği var, çalışan kimliği var, kardeş kimliği var, evlat kimliği var, var da var, komşu kimliği, bir sürü kimlik var. Soru şu: bütün bu kimliklerden sıyrılmış olsaydın, bunların hiçbiri olmasaydı, bir anlığına gerçekten sadece bu dünyada, bu gezegende tek başına bir birey olarak sen kendi varlığınla bu etiketlerden bağımsız biri olsaydın kim olurdun? Kendinle ilgili neler isterdin, neler hayal ederdin, neler yapmak isterdin, bu dünyada ne gibi izler bırakmak isterdin? Lütfen vakit ayır ve kendi içine dön. Bütün bu kimliklerden kendini soyutlayarak kendine şunu sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Ve bu istediklerimi yapabilecek güce, yeteneğe, donanıma sahip miyim? Eğer değilsem bunları nasıl geliştirebilirim? Eğer bunlara sahipsem nereden başlayabilirim? Hangi adımlar atabilirim? Kendini gerçekleştirmek belki de bu hayatta bizim hedeflememiz gereken en önemli şeylerden birisi. Ama çevremiz, dünya, yetiştirilme tarzımız, hayatın kendisi, kültür, toplum bizim kendimiz olmamızı engellemek için var gücüyle çalışıyor. Ama lütfen bu kimliklerden geçici bir sürede olsa kendini sıyır ve kim olduğunu, ne istediğini hatırlamaya çalış.